Borsaya gelin. bir Aralık iki bin yirmi beş, Remzi Özdemir, Yeni Çağ. otuz dört yıllık gazetecilik hayatımda çok kriz gördüm. En büyüklerinden biri bin dokuz yüz doksan birdeki Körfez kriziydi. Bir koyup on alacağımız savaş bizi öyle vurdu ki Türkiye büyük bir finansal şok yaşadı. Turizm dibe vurdu, enflasyon yüzde yetmişe fırladı. Reel olarak ekonomi küçüldü. Doğal olarak işsizlik arttı. İki yıl sonra tam çıkıyorduk ki siyasetin etkisiyle yeni bir krize girdik. bin dokuz yüz doksan dört yılında siyasi belirsizlik Türkiye'yi krize soktu. O dönemde Merkez Bankası T C M B doları sabit tutup enflasyonu kontrol altına almaya çalışıyordu. Tabii ki patladı. Bir gecede kur yüzde elliden fazla yükseldi. Gecelik faizler yüzde dört yüz yedi yüz arasında oynadı. beş Nisan kararları alındı, Tütün Bank ve Marmara Bank battı. bin dokuz yüz doksan dokuz krizine geldik. Aslında ekonomi düzeliyordu ama Marmara depremi ekonomiyi de derinden sarstı. Bankacılık sistemi zayıfladı, kamu borç stoğu arttı, ülke reel olarak küçüldü ve Uluslararası Para Fonu I M F devreye girdi. Sonra iki bin krizi aslında bankacılık sektörünün krizi yaşandı. Demirbank bir gecede batırıldı ve onda bire fiyatına yabancılara satıldı. I M F yine geldi. Ve geldik Cumhuriyet tarihinin en büyüğü sayılan iki bin bir krizine. Bu kriz Adalet ve Kalkınma Partisi'nin doğuşuna zemin hazırladı. Kara Çarşamba. Anayasa fırlatıldı ve ekonomi çöktü. Dolar patladı, faizler tavan yaptı. Binlerce işletme kapandı. En önemlisi yirmi banka tasfiye edildi. A K P geldi. Yaklaşık yedi yıl süren ekonomide bahar dönemi yaşadık. Kemal Derviş yasaları ve I M F dayatmasının getirdiği disiplin sayesinde Türkiye toparlandı. Ancak iki bin sekiz küresel kriz, A B D'nin krizi olmasına rağmen bizi de etkiledi. A K P krizi yönetemedi ve geldik A K P politikalarının tam anlamıyla çöktüğü yıl iki bin on sekiz Rahip Brunson krizi. Rahip hapse mahkum olduğundan çıkması beklenmiyordu ama ülke büyük bir krize sürüklendi. Dolar kısa sürede üç seksen T L'den yedi yirmi T L'ye yükseldi. Şirketler döviz açığı nedeniyle büyük yara aldı. Sonrası malum, Türkiye bir daha krizden kurtulamadı. Yine dolar krizi, yine meşhur kur korumalı mevduat. Türkiye tam sekiz yıldır kesintisiz kriz yaşıyor. Dünya rekoru sayılabilecek bir sürede. Ucu açık bir kriz ne zaman biteceğini bilmiyoruz. Bugün piyasalara yabancı yatırımcı gelmiyor. Türk tahvilleri bazı günler yüksek faize rağmen işlem bile görmüyor. Bu şartlar altında borsa her gün açılıyor, akşam kapanıyor. Borsa, iki aracı kurum, bir fon ve üç mafya grubunun elinde. Hiç çalışanı olmayan şirketlerin piyasa değeri, sanayi devi şirketlerin piyasa değerini geçmiş durumda.
En korkuncu, borsada mafya ve çakallar cirit atıyor. Tehditler, racon kesmeler, ayağından vurulan şirket patronları, polis operasyonuyla hapse atılan borsacılar. İşte bu ortamda borsa neden yükselmiyor diyorlar. Gelin ki borsa yükselsin. Hadi siz de gelin borsaya. Koşun, koşun, gelin.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.